Niye hiçbir hoca bunu anlatmıyor? Madem senin bu söylediklerin hak, madem senin bu söylediklerin Kur'an-ı Kerim'de var, o zaman hocaların hiçbir tanesi bunu niye anlatmıyor? Allah müşrikten ilk önce akıl nimetini alır. Bir adam Allah'a şirk koştuğu zaman Allah'ın ondan çekip aldığı ilk nimet akıl, akıl nimetidir. Muhakeme yapamaz. Akıllı bir şekilde konuşamaz. Sürekli bir şekilde saçmalar, saçma işler yapar. Rabbimiz diyor ki كَذَٰلِكَ مَا أَرْسَلْنَا فِي قَرْيَةٍ مِّن نَذِيرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا إِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَى أُمَّةٍ وَإِنَّا عَلَى آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ. Ey Muhammed, biz senden önce hiçbir peygamber göndermiş olmayalım ki kavmin azgınları ve ileri gelenleri ona dediler ki biz babalarımızı bir yol üzere bulduk ve biz babalarımıza tabi olacağız dediler. Şimdiki müşrikler de size diyorlar ya, sen mi daha iyi bileceksin yoksa işte bu kadar asırdır yaşamış olan alimler mi daha iyi bilecekler? Niye hiçbir hoca bunu anlatmıyor? Madem senin bu söylediklerin hak, madem senin bu söylediklerin Kur'an-ı Kerim'de var, o zaman hocaların hiçbir tanesi bunu niye anlatmıyor? Mümin bu tip durumlarda şüpheye düşmemelidir. Mümin olan insan bu tip söylemler karşısında sarsılmamalıdır. Çünkü bilmelidir ki bütün müşrik toplumların azgınları tevhid davetçilerine aynı şeyi söylemişlerdir. Alimler bilmiyor da sen mi biliyorsun? Veya bu kadar hoca bu konu diye dikkat etmedi de Kur'an-ı Kerim'de biz sizin hocanızın mı dikkatini, e, dikkatini çekti? Senin hocan gözünü Kur'an'a kapatmışsa biz ne yapalım? Senin alimlerin Allah'ın kitabını sırtlarının gerisine atmış, tarih boyunca Allah'ın hakkında hiçbir delil indirmediği, uyduruk mudur, gerçek midir belli olmayan yazılmış kitapların peşine peşine düşmüşse biz ne yapalım? Senin hocaların peygamberi bir kenara atmış, mezheplerinin imamını, tabi olduğu hocalarını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin önüne geçirmişse biz ne yapalım? Suç bizim değildir ki yanlış yoldan giden adam yanlış bir sonuçla karşılaşır. Yanlış bir yol izlediğiniz için sonuç itibariyle yanlış bir tarafa çıkmışsınız. Musa aleyhisselam Firavun'u ilk davet ettiği zaman, onu Allah'a çağırdığı zaman Firavun'un ona sorduğu ilk soru şudur: فَمَا بَالُ الْقُرُونِ الْاُولَى. Peki bizden önce yaşayan o büyüklerimizin hali ne olacak ey, ey Musa diyecek Firavun ona. Yani siz bugün birine tevhid davetini anlattığınız zaman sizi dinlediğinde anlattığınızın hak olduğuna dair kanaat getirse bile şeytanın aklına getirdiği ilk soru şu oluyor: Babalarımız ne olacak? Dedelerimiz ne olacak? Bilmem nerede savaşıp vatanı kurtaranlar ne olacak? Onlar da bu akide üzere öldüler. Onlar da bu yaşantı üzere öldüler. Bu şeytanın davete muhatap olan her insan aklına attığı ilk kılçıktır. Eğer bunu görüyorsanız doğru yolda olduğunuzdan emin olabilirsiniz. Yani doğru bir yoldasınız. İnsanı doğru bir şeye davet ediyorsunuz ki o insanın şeytanını rahatsız etmişsiniz. İlim okumuş, ilimden anlayan bir hocaya Mevlana ile alakalı konuşurken ben ona Mevlana ile ilgili bazı hakikatleri anlattığım zaman bana şey demişti. Yani bunca Osmanlı alimi Osmanlı medreselerinde Mevlana'nın Mesnevisini okutturmuş da hiçbir şekilde Mesnevi'ye itiraz etmemiş.
Ben dedi nasıl şimdi biz mi bu yanlışları bulduk? Yani hani bu kadar Osmanlı alimi okumuşlar. Müslüman bile olsanız Kur'an-ı Kerim'in delilleriyle donanmazsanız, kuşanmazsanız siz de bazen yanlışlıkla ağzınızdan müşriklerin hüccetlerine benzer bir takım hüccetler çıkabiliyor. Allah hepimizi muhafaza etsin.